Yani olarak kelimesini çok kullandım ya.
Yani şu...
Şöyle yapmamalıydım. Burada duralım. Kötü oldu. <laughs>
Ya sen boş ver onu, yapsın ya adam öyle.
Hugaru'da mı?
Ne bu kadar?
Bize bu imkanı sağlayan...
Ay öldür Vallahi bu imkanı sağlayan bu mübarek bugündür.
Ya nasıl gireyim ya, Allah Allah.
Ne
Ya tamam o zaman örnek ver hadi.
Hiç gerek yok. Hadi gidelim. Bu imkanı, bir imkanı sağladı bitirdi beni. Hadi gidelim.
Tamam ne istiyorsun?
Altta yaparız altta.
Yok, buradan duralım. Öncelikle merhabalar. <laughs>
Ya ben senden daha rahatım kamera karşısında, arkasında. Göreceksin.
Arkasında. <laughs> Bununla birlikte burada durayım.
Ya bak.
Gugar amcayım Gugaru'da.
Bu gavur, bu gavur.
Gugaru'da teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel Sanatlar Seramik Bölümü mezunuyum. Mezun olduktan bir müddet sonra belli başlı kurumsal firmalara da çalışmaya başladım. Kısa da olsa. Bu iş hayatının normal hayatımızı şekillendirdiğini gördüm. Normal hayatımız da bizim aile yaşantımız, sosyal çevremiz ve birçoğunu etkileyen bir olgu. Ve bunun üzerine düşünmeye başladım. Ben ömür boyu bu sistemin içerisinde olabilir miyim diye. Ve eşimle birlikte bir iş girişiminde bulunduk. Eşim grafik mezunu. O da grafikerlik yapıyordu mevcut piyasada. Kurumsal firmada çalışıyordu. İlk etapta ofis artı atölyeyle işe başladık. Küçük bir seramik atölyemiz vardı. Bununla birlikte bizim gibi düşünen arkadaşlar edinmeye başladık. Böyle bir mekanı oluşturduktan sonra çevremizde aslında bu iş hayatının getirmiş olduğu zorluklarla birlikte bundan nasıl çıkabilirim? Hayatımı hem çalışarak hem de güzel vakit geçirerek nasıl idame ettiririmi bizim gibi düşünen birçok insanın olduğunu fark ettik. Bu ofis ve seramik atölyesiyle birlikte başladığımız iş hayatı daha sonra görsel tasarım derslerini verdiğimiz bir atölye ortamını oluşturdu. Seramik atölyesinde dışarıya yaptığımız ticaretin haricinde seramik dersleri vermeye başladık. Ve bu aslında sosyalleşmemizi daha da çok artırdı. İnsanların bize ulaşmasını, birlikte neler yapabiliriz'i konuşmamızı sağladı daha doğrusu. Yaklaşık 2 yıl önce Bu atölye ofisin haricinde belli organizasyonlar yapıyorduk. El üretimi olan, yani handmade şekilde üretilmiş ürünlerin sergilendiği, sunulduğu ve satışının olduğu organizasyonlar yapmaya başladık. Yani bunun ismi işte Tabi Tasarım Festivali şeklinde başladı. Yaklaşık bir 3 yıl boyunca sürdü bir organizasyonumuz. 9. organizasyonumuzu yaptık en son pandemiden yaklaşık bir 6 ay önce. Bu organizasyonla bizimle tanış olan birçok dostumuz artık bu dijital hayatında getirmiş olduğu belli platformlar üzerinden satışlarını yapıyordu insanlar. Fiziki boyuta nasıl çıkabiliriz? Yani biz ürünlerimizi dijital ortamda değil de mağaza ortamında nasıl gösterebiliriz'i düşündük arkadaşlarımızla, dostlarımızla ve bir mağaza oluşumuna gittik. Şu anda mevcut mağazamızda 90 marka, irili ufaklı marka, belli hesaplar var. Hepsi kendi işin haricinde yapmış olduğu ürünler, objeler veya normal profesyonel olarak üretim yapan kişilerin mevcut olduğu oluşumun içerisine girmiş oldular. Bununla birlikte biz şunu fark ettik. Aslında bizim bu modern yaşamda toplumun beğendiği işler, toplumun beğendiği hayat tarzından ziyade aslında bizim neyi istediğimiz, nasıl yaşamak, nasıl hayatımızı daim etmek gerekliliğini anladık. İçeride bulunan birçok markalarla dostluk kurduk. Yani bu ticari ilişkinin haricinde bir durum. El emeğiyle üretilen ürünlerin dijital ortamda satılması günümüzün getirdiği gerekliliklerden, evet. Ama orada bir fotoğrafa bakılıp ürün beğeniliyor veya beğenilmeye çalışılıyor. Bu da o ürünü yapan kişiyi anlayabilmeyle ilgili biraz diye düşünüyorum. Evet, dijital ortam bizim için şu anda gerekli bir durum. Ama biz bundan ne kadar soyutlanabiliriz? Onu fiziki boyuta nasıl ulaştırabiliriz? Bunu da mağaza ile oluşturduk. Mevcut pandemi döneminde evet, internet üzerinden, Instagram üzerinden, web site üzerinden satışlarımız oldu. Devam da ediyor.
Ama normal sosyal hayatın başlamasıyla birlikte mağazada olan etkileşim dijital ortama göre çok daha yüksek. Çünkü insanlar özel ürünü görerek almak istiyor, belki denemek istiyor. Onun üzerindeki o rengi görmek istiyor. Teknolojinin getirmiş olduğu imkanlar ne kadar da ileriye giderse gitsin o ürünün rengini, formunu karşı tarafa yansıtamıyor. Biz de buradaki o soğukluğu biraz daha sıcak havayla birleştirerek mağazada insanların gezindiği, oturduğu, almak istediği ürünü deneyip görerek aldığı ve sevdiği birine güzel bir şekilde hediye ettiğini görmek istiyoruz. Özümüz toprak. Uğraştığım alan da toprak. Yani seramik, porselenle uğraşıyorum. Severek uğraşıyorum. Ne kadar doğal, ne kadar yapaydan uzak, daha samimi nasıl gözüküyorsa amacım onu o şekilde karşı tarafa göstermek. Günümüzdeki insanlar aslında aradıkları şey şu: özel ürün. Yani örneğin üstümüze bir kıyafet giyiyoruz. Başkasında onu gördüğümüz zaman belki o kıyafeti kenara ayırabiliyoruz. Kendinize has olmasını istiyorsunuz. Yani artık bu seçicilik artmış durumda hani günümüz koşullarında. Bunu en küçük seramik kupada da ayırt edebiliyoruz. Özellikle endüstriyel mantıkla üretilmiş bir obje ile daha unik, daha doğal bir şekilde üretilmiş, birbiriyle aynı olmayan, her biri kendi içinde ayrı renk, ayrı hata barındıran bir formun talebi çok daha fazla. İnsanlar her birinde ayrı bir renk, ayrı bir doku görüyor ve onu benimseyerek alıyor. Ama diğerinde klişeleşmiş, her yeri statik, rengi hiç ayırt edilmiyor. Tek düze bir form oluyor. Ona bir kıymet vermiyorlar. Yani ikinci, üçüncü planda kalan bir model oluyor. Bunu biz mağazaya gelen hem müşterilerden de hissediyoruz. Görüştüğümüz kişiler de var.
Dijitalleşmenin getirmiş olduğu insanların şu anda işte dünyada üretilen birçok şeyi aynı anda görebiliyor. Yani burada modanın belirlemiş olduğu renkler, formlar çok önemli. Günümüz genç kuşağı dediğimiz nesil beğenisinin daha yukarıda olduğu bir nesil. Yani alacağı ürünü inceleyerek, görerek, deneyerek almak istiyor. Burada tabii ki dijitalleşmenin getirmiş olduğu artılar var, eksiler var. Biz burada artıları ne kadar alabiliriz'e bakmamız lazım. Yoksa hayatımıza getirmiş olduğu eksiler insanların birbirlerinden uzaklaşması, bireysel yaşamaları. Biz burada eksilerini nasıl artıya çeviririz'i düşünüyoruz. Mevcut bu oluşturduğumuz marka ile kendi yaştaşlarımız olsun, bizden küçük kardeşlerimiz olsun, onların da ilgisini çektik. Pandemiden önce mağazamızda belli buluşmalar yapıyorduk. Burada örneğin üniversitede edebiyat bölümünde okuyan bir genç kafasında olan bir projeyi hayata nasıl geçirebileceğini bilemiyor ve bunun için acaba sizin de bir fikriniz olur mu diye merak edip ve bize sorular soruyorlardı. Bunun üzerine belli gruplarla bir araya geldik. Gençleri topladık. Abilerimiz, dostlarımız bu gençlere nasıl öncülük eder? Düşündükleri o projeleri hayata nasıl geçirir? Bu konuda onlara bir ışık tutabilir mi? Onu düşündük. Mağazadaki markaların yaklaşık %70'i bunu hobi amaçlı yapıyor. Kalan %30'u profesyonel olarak yaptıkları işlere bakıyorlar. Hobi olarak yapan kişiler evet ticari olarak düşündüğü kısmı da var. Yalnız bu işle uğraşırken aynı zamanda kendilerini de rahatlatıyorlar ve bu yaptıkları işlere yansıtıyorlar bunu. Yani profesyonel olarak yapan arkadaşlarımız da bunu zaten ticari olarak düşündüğü için ürünlerinden bunu anlayabiliyoruz.